Merhabalar. Peki ülkem yanımda ya bir slide'ı ya da PowerPoint gibi bir belgeyi ya da Word belgesini nasıl koyabiliriz? Nasıl ekleyebiliriz? Bundan bahsedeyim biraz. İlk önce düzenleme modumun aktif olduğundan emin oluyorum. Artı işaretine tıklıyorum. Etkinlik ve kaynak. Burada dosya diye bir menüm var. Dosya tıklıyorum. Bir isim veriyorum. Slide diyelim. Bir açıklama yazmam gerekiyorsa açıklama yazabilirim. Öğrencilere bu slayta bakın. Şu önemli. Bunu eğer işaretlersem bu direkt ana sayfada görünecek. Bu yazdığım yazı ana sayfada görünecek. Eğer işaretlemesem öğrenci yalnızca bu belgenin içerisine tıkladığı zaman görecek. Şuradan artı işareti olabilir ya da sürükle bırak yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi. Sürükle bırak yapayım. Başka bir ayar yapmak istiyorsanız buradan ayarları seçebilirsiniz. Tıkladım. Bakın şurada slide var. Açıklamam burada gözüküyor. Slide'ımın türünün ne olduğu PDF dosyasıymış bu. Bunu gösteriyor. Ancak şöyle bir sıkıntı var. Burada yalnızca çok ufak bir noktaya tıkladığım zaman slide'ı görebiliyorum. Evet, bu işlevsel ama benim çok yapmak istediğim bir şey değil. Özellikle küçük yaşlarda çocuklar için daha ilgi çekici, daha tıklaması kolay bir şey. Ne yapabilirim? Şuraya sağ tıkladım. Link adresini kopyala diyorum. Kopyaladım. Sonra düzenle diyorum. Geliyorum şuradan ayarları düzenle diyorum. Şuraya resim eklemiştim. Pardon, yazı eklemiştim ya. Şu yazıyı silebilirim ya da herhangi bir fark etmez. Herhangi bir şey yapabilirim. Yapmak istediğim şey şu. Buraya bir resim ekleyeceğim. Slide'ımdan mesela slide'ımı açtım. Bakalım. Slide'ımı açtım. Slide'ımdan bir resim alıyorum. Ekran görüntüsü alarak yapıyorum ben. Kaydettiğiniz bir görüntü varsa onu kullanabilirsiniz. Slide'ımı aldım. Buraya yapıştırdım. Boyutuyla alakalı, bu çok büyük oldu. Boyutuyla alakalı ayarlama yapabilirsiniz. Daha küçültebilirsiniz. Şöyle biraz daha küçülteyim hatta. Evet. Sonra da şöyle bir şey yapıyorum. Az önce ben bunun linkini kopyalamıştım.
O linki aldım. Geldim üzerine. Şöyle mavi seçili olduğunu gördüm. Şurada link bağlantısı var. Buna tıkladım. Yapıştırdım. Yeni pencerede aç dedim. Güncelledim. Kaydet ve derse dön diyorum. Şimdi bu resme tıkladığım zaman da belgem açılacak. Belgem indirilecek. Umarım yardımcı olur. Belge fark etmiyor. Herhangi bir belgeyi, herhangi bir dosyayı böyle ekleyebilirsiniz. Bu slide dosyası olabilir, PDF olabilir, Word olabilir. Herhangi bir belgeyi bu şekilde yüklemeniz mümkün.